Baymak kombi F otuz yedi arızası çözümünü göstereceğim. Duotec Compact baymak kombi modelimizi. Şimdi bu cihazın içerisinde su kalmadığını gösteriyor. Hava aldığınız zaman oluşan bir arıza veya ilk defa taktırdıysanız şurada mavi bir su basma vanası var. Onu açacağız. Buradan da görmüş olduğunuz gibi barı sıfırda gözüküyor. Bunu açtığımız zaman barı yükselecek. Bunu çeviriyoruz. Evet, bayağı su eksilmiş. Yavaş yavaş yükseliyor. Evet, şu anda bire geldi. Tamam. O yeşil çizgiyi geçmeden kapattım ben şimdi. Bu vanamızı da iyice sıktık. Şuradan barımızı göstereyim. Ve kombimizin göstergesi A P yazdı. Zaten kendi kendisine düzeltiyor. Kombimiz çalışmaya başlayacak birazdan. Evet, şu anda borulardan suyu gönderiyor peteğe. Evet, bu biraz zaman alabilir. Bunu ben biraz pause yapayım. Düzeldiği zaman tekrardan başlatırım. Belki uzun sürebilir. O yüzden video uzun sürmesin. Şu anda peteğe suyu gönderiyor. Ya da bekleyelim.
Bir beş dakika sürebilir. Tekrardan barı kontrol edelim. Evet, bar normal. Evet, kombi direkt dereceye otuz otuz bir derece diye geçti. Şu anda suyunu ısıtıyor. Normale dönüştü. Yani hiçbir reset düğmesine basmadık, kapatıp açmadık. Sadece alttan şu borudan su verdik. Şuradakini de barını yeşil yere getirdik. Yeşil yeri geçmedi. Altına da düşmeyecek. O şekilde su vererek kombimizi ayarlamış olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.